Ufukta yeni bir başlangıç. Üçde Market. Şimdi denizlerde. Güven, hız ve tazelik. Bir geminin içinde alışılmışın çok ötesinde bir deneyim. Üçde Market şimdi denizlerin kalbinde.
Bu saatte dışarıda ne arıyorsunuz?
Hiçbir şey. 3D Market'ten gelen cipsi kapıya kadar karşılamaya çıktım.
3D Market'ten her gün sipariş veriyor musunuz?
Her gün mü? <laughs> Bazen günde iki kez sipariş veriyorum.
<laughs> Telefonla mı daha çok zaman geçiriyorsunuz, 3D Market'te mi?
Telefonumun şarjı 3D Market yüzünden bitiyor zaten. <laughs> Evde kim daha çok 3D Market sipariş veriyor?
Ben veriyorum ama annem ben indirimleri takip ediyorum diyor.
Telefonunda en çok hangi uygulamayı kullanıyorsun?
3D Market. Çünkü gerçek hayatta kimse bu kadar hızlı gelmiyor.
Buraya bile mi geldiniz? Üçde hızında, derinlere kadar.
Usta, bu kadar güzel yemeklerin sırrı ne?
Yemekte aşk, malzemede 3D Market.
Okula mı gidiyorsun yoksa kafeye mi?
3D indirimlerine bakmadan hiçbir yere.
Teslimat tamamlandı. Araç Ay'a indi ve siparişleri bıraktı. Geçiş ücreti bizden gazla. Işık hızında uzaya kadar.
Dikkat dikkat! Son sefer başlıyor. Geçiş ücreti bizden, siparişini hemen ver. Işık hızında teslimat Kabodi. Cunda'dan Ay'a kadar.
Dikkat dikkat! Son sefer başlıyor. Geçiş ücreti bizden, siparişini hemen ver. Işık hızında teslimat bugün. Cunda'dan Ay'a kadar.
Teslimat tamamlandı. Aynı araç şimdi ayna indi ve siparişleri bıraktı. Geçiş ücreti bizden İBİGE. Işık hızında, uzaya kadar.
Hayırlı cumalar amca. Nereye gidiyorsun bakalım?
Önce markete, sonra cumaya kızım.
Ne güzel ikilisiniz. Nereye gidiyorsunuz bakalım?
Torun okula, ben markete kızım.
Denizden mi geldiniz? Üçde hızında havaya bile çıkarım.
Buraya bile mi geldiniz?
Üçde hızında, derinlere kadar.
Buraya bile mi geldiniz?
Üçde hızında, derinlere kadar.
Denizden mi geldiniz? Üçde hızında geldim.